Bu tabii etkileyici bir delil olmuş. Evet. Şeyden deliller var. Tevrat'tan deliller var. Mesela şöyle Haggay'ın şu bölümü. 7. Tevrat'tan. Bütün milletleri sarsacağım ve bütün milletlerin himdası gelecek ve bu evi ihtişamla dolduracağım. Himda kelimeyi kullanmış. Ve 9. da ve bu yere şalom vereceğim. Himada kelimesi peygamberimizin isminin kökü olan Hamd ile aynı kökten geldiğine dikkat çeker. Abdullah Davud. Biliyorsunuz Muhammed Hamd kökünden geliyor gene. Himda kelimesi değerli şeyler olarak tercüme edilmiştir diyor. Şalom da İslam kelimesinin aynı kök ve manaya gelmiştir. Muhammed ve İslam kelimeleri aynı kökten türeyen kelimelerle birlikte gelmesi peş peşe ayetlerde ilginç olmuştur. İkisine de gelecek şeyle gelmiş. Bu verilen manaya göre, verilen meale göre. Tekrar okuyorum. Bütün milletleri sarsacağım ve bütün milletlerin himdası gelecek. Burada bütün milletler tabiriyle de mesela Cihan Şumul uluslararası bir nübüvvet. Yani İsrailoğullarındaki bilinenden farklı olarak bütün milletlerin himdası ve bu yere şalom vereceğim. Bu tesniyedeki kısmı şey yapmış. Bunları inşallah ben çok daha genişleterek eser alacağım. Bunun tesniyedeki mesela bu kısmı Mevdudi çok genişleterek, uzun uzun anlatarak tefsirinde ya da yanılmıyorsam Tarih Boyunca Tevhid Mücadelesi eserinde inceliyor bunu. Burayı mesela genişletip eseri alabiliriz. Okuyalım kısmı sadece. Tanrınız Rab size aranızdan kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Ve demiş ki bunu İsa Aleyhisselam'a hamlediyorlar. Oysa İsa Aleyhisselam'ın bir peygamber olduğuna inanmıyorlar. Tanrı olduğuna inanıyorlar. Nasıl peygamber müjdesini İsa Aleyhisselam'a hamledebilirler? Ve haricen Nebi Aleyhisselam senin gibi dediği için Musa Aleyhisselam'a daha fazla benzer. İşte şeriat sahibi olması açısından vesaire açısından daha fazla benzer diyor. Ondan sonra İşaya'daki kısmı şey yapmış. Bunu biz bir tweet attık. Daha doğrusu bir kardeşimiz uzunca incelemiş bunu. Bunu biz şey yapmıştık. Retweet yapmıştım ben şeyde, Twitter'da. Bunu da böyle genişleterek İşaya üzerinden genişçe ele alıp daha böyle susturucu bir hale getirip inşallah eseri almayı planlıyorum şu anki şeyimle. Ve bu Paraklit kısmı işte şöyle geçiyor şeyde, İncil'de. Bunu da inşallah böyle detaylandırıp susturucu bir hale getirip eser almayı planlıyorum. Bunu da Mevdudi çok güzel inceliyor gene. Bununla ilgili Yaşayan Dünya Dinleri eserinde olması lazım. Gene güzel bir açıklama var. En azından kitaplara atıf yapayım ki oralardan bakmak isteyen bakabilir. Şöyle diyor, ben de babaya yalvaracağım. İsa Aleyhisselam konuşuyor. Ve o size başka bir paraklit gönderecektir. Ama Yuhanna da geçiyor. Ama babanın benim adımla göndereceği paraklit, kutsal ruh size her şeyi öğretecek. Bunu kutsal ruhu onlar ekliyorlar. Size her şeyi öğretecek, bütün söylediklerimi size hatırlatacak. İbn Teymiye'nin bu kutsal ruhla ilgili zaten başka kelimeler var. Paraklit kelimesini hiç kullanmamışlar ki kutsal ruh anlamında diye itiraz ettiğini nakletmiş. Çünkü ben gitmezsem paraklit size gelmez demiş.
Ve şurası mesela, çünkü kendiliğinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek, illa vahyu yuha diyor ya mesela Ayet-i Celle. Kendiliğinden konuşmaz ancak bir vahiy konuşur Nebi Aleyhisselam. Yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecek şeyleri size bildirecektir. Evet, Rahmetullah el-Hindi de burayı inceliyor şeyde, İzharül Hak'ta. Bunları inşallah uzun uzun detaylı detaylı şey yapacağız. Mesela Yuhanna da bu kısmı da Mevdudi'nin incelediğini hatırlıyorum ben eserlerinde. Yahya Aleyhisselam şöyle diyorlar. Yahya'nın tanıklığı şöyle oldu. Açıkça konuştu. İnkar etmedi. Ben Mesih değilim diye açıkça konuştu. Onlar da kendisine, yani Yahudiler soruyorlar Yahya Aleyhisselam'a. Biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'dan hemen önce peygamber olarak gelmişti. Öyleyse sen kimsin? İlyas mısın diye sordular. O da değilim dedi. Sen o peygamber misin? Yani ben Mesih değilim diyor. Ondan sonra öyleyse sen kimsin? İlyas mısın diyorlar. Hayır, o da değilim diyor. Peki o peygamber misin diyor. Yahya Aleyhisselam gene hayır diyor. O peygamber diye sorulması şunu gösterir bize. O toplumda o peygamber adında Mesih'ten farklı direkt bilinen, herkesin beklediği bir peygamber olduğunu gösterir diyor Mevdudi. Bu biz o peygamber işte Nebi Aleyhisselam olduğuna inanıyoruz. Mesela Matta 7:15. Yalancı peygamberlerden sakının. Onlar size koyun postu içinde yaklaşırlar ama özde yırtıcı kurtlardır. Ve sonunda diyor ki demek ki onları, yani düzgün doğru peygamberin özelliklerini sayıyor. Demek ki onları yaşam ürünlerinden tanıyacaksınız. Bakın mesela İsa Aleyhisselam'dan sonra bir peygamber gene bekleniyor demek ki. Yalancısına şöyle dikkat edin, doğrusu böyle olacak diye anlattığına göre gene bir Nebi Aleyhisselam Nebi bekleniyor. Ve Nebi Aleyhisselam'ın durumu ile ilgili işte